Ee, kızım, ya bu ayrılık numarasını daha ne kadar sürdüreceğiniz ya? Yani Ömer bitirmek istediği zaman bitireceğiz. Annesiyle babasının alması gereken dersler var. Öyle düşünüyoruz. Şimdi gülüyorlar, eğleniyorlar belki ama son gelen iyi güler. Yani iyi de şimdi böyle bu iş uzadıkça mahkemede bulmayın kendinizi. Şaka yaparken boşandılar. <laughs> Çok komik ya. <gülüyor> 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 Canım. Senin bu bedenine çok fazla be bu zeka. Fazla. Sen bunu Hızır oruçsun, dağıt. Hazır oruçsun bu sevabını dağıt. Dağıtsın ha. Yani biz Ömer'le niye ayrılalım ki bize? Biz birbirimizi çok seviyoruz bu zaten. Gerçek olamaz. Biz birbirimizin hayatıyız. Kaşı bir yerini, kaşı. Tamam sen sadece kulağını çek. Hafızan Allah de. Hafızan Allah? Tamam, nazar değer valla. İnsanın kendine kendine nazarı değermiş. Ay yazık be. açlıktan. Açlıktan. Ha, ha Neyse arıyor. Alo Neyse. Alo. Ha, ne çabuk gitmiş. Hı. Tamam geliyoruz. Tamam tamam. Hadi. Tamam hadi gidiyoruz hadi. Çabuk.